15 Temmuz'un o karanlık gecesinde hayatlarını ortaya koyan binlerce insanın yazdığı kahramanlık öyküleri var. Şehitler verdik, gazilerimiz oldu. Dünya tarihi o geceye kadar böyle bir sevdayı kaydetmemiştir. O gece yaşanan ilginç bir olayı da ben anlatayım. Ayhan Dayıoğlu Samsunludur. Osmanlı Diriliş Ocakları Genel Başkanı'dır. Yıllarca cezaevlerinde yatmış biridir. Eskiler iyi tanır. Dayıoğlu "Benimle ilgisi yok" dediği bir olayla ilgili hapis cezası alır. İnfazı yanar ve tutuklama kararıyla kaçak duruma düşer. 15 Temmuz gecesinin karanlığından istifade edip kayıplara karışmak varken o Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin kapısına gider, diğer demokrasi kahramanları gibi darbecilere direnir. Bu sırada açılan ateş sonucunda kolundan yaralanır. Hastaneye gitmek zorundadır ama kimlik bilgilerini verdiği anda yakalanacaktır. Arkadaşının kimliğinin üzerine kendi fotoğrafını yapıştırarak TOBB Hastanesi'ne gider. Dayıoğlu'na ilk müdahale yapıldıktan sonra o boş durmaz. Cep telefonundan mesajlar atar. Osmanlı Diriliş Ocakları üyelerini meydanlara çağırır. Ertesi gün olmuştur. Öğleye doğru hastaneden taburcu edilir. Dayıoğlu polis kontrolünün yoğun olduğu Ankara'da demokrasi nöbetlerine katılır. Birkaç gün sonra kimliğini kullandığı arkadaşı onu telefonla arar. Sağlık Bakanlığı demokrasi gazisine bir ihtiyacı olup olmadığını sormuş. Arkadaşı "Ben değilim" diyebilir mi? Teşekkür edip telefonu kapatmış. Haksız yere mahkum edildiğini öne süren Dayıoğlu hala kaçaktır. Tankların altından geçen ve önüne yatan mermilere göğsünü siper eden, zırhlı araçları durdurmak için kamyonu, otomobilini hurdaya çeviren, onlarca askerin doğrulttuğu silaha rağmen tek başlarına direnen bu insanlar hayatlarını hiçe saymıştır. Ayhan Dayıoğlu da kaçıp kurtulmak yerine ölümü ve 25 yıl hapis cezasını göze alarak Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin önünde darbecilere karşı direnmiş ve yaralanmıştır. Kolay işler değil bunlar. Dayıoğlu'nu seven de vardır, sevmeyen de. Yaptığı iş doğrudur ve bizim de görevimiz bu güzellikleri tarihe not düşmektir.